Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aklınızda kalbinizde kim varsa ona niyet ederek beğenen ve abone olanlar için bir ilişki olacak mı? Yani tekrardan bir araya gelecek misiniz bu kişiyle? Aranızda bir ilişki olacak mı? Bir ciddiyet olsun. Bakalım neler söyleyecek bugün için. İlk olarak burada büyücü kartı geldi. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki şu zamanda bakın sessiz olmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Adım atmamanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Buradaki hani kendi kaderinizi kendiniz çiziyorsunuz noktası var. Diyor ki yani bu süreçte ne kadar çaba gösterirsen göster, ne kadar uğraşırsan uğraş, senin için bir yol kat edemeyecek. Ve bu yüzden senin burada gerçekten bundan ziyade kendini geliştirmen ya da bir şeylerin farkına varman gerekiyor. Burada hem büyücü kartı hem de başrahibe geldiği için yan yana. Ya bu konuda hani şu anda izlediğiniz bu okuma bile aslında size çok iyi gelen bir şey mesela. Ya da seanslar alabilirsiniz. Size iyi gelecek insanlardan danışmanlık alabilirsiniz. Daha çok derin bilgi alabilirsiniz. Yani burada ama adım atmamanız gereken ya da bu ilişki toparlansın diye bir şeyler yapmanız gerekmediği bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Çünkü karşı taraf siz öyle oldukça gerçekten sizden daha çok etkilenen bir zamana gidiyor. Ve burada büyücü kartı şunu diyor, yani hayat mucizelerle dolu aslında. Hani bir anda her şey olabilir. Ve burada bakın kupa ikilisi gelmiş. Diyor ki aranızda tekrardan bir birleşme olacak. Ama ben burada şey hissediyorum. Böyle kadersel bir şey olacak. Ya burada bazılarınız ritüel falan yaptırıyor ya da yaptıracak. Ya da dua okuyacak. Yani burada kadersel de bir etki var. Kadersel bir etkiyle tekrardan bir araya geleceksiniz. Aranızda aslında romantik duygular varmış karşılıklı olarak. Ve siz bu kişiye aşık olmuşsunuz. Hani isterseniz deyin işte şöyle böyle benim için çok da bir anlamı yok gibi soğudum falan. Yani ne dersiniz deyin ama altta şu bir gerçek ki siz bu kişiye gerçekten aşık olmuşsunuz.
Ve aranızda gerçekten romantik duygular var. Bu tek taraflı değil, karşı taraf da bunu hissediyor. Ama bu zamana kadar hep tek taraflı yaşamışsınız. Sanki bu duyguları sadece siz hissediyorsunuz gibi. Bu duygularla siz gidiyorsunuz gibi. Siz tek taraflı olmuşsunuz. Burada diyor ki artık aranızdaki bu sürtüşmelerin sona ereceğini söylüyor. Hatta bu kişiden ufak bir hediye alabilirsiniz. Doğum günü olanlar için ekstra. Böyle sizden vazgeçmeyeceği bir noktaya doğru gidecek. Onu fark edecek açıkçası. Yani burada tekrardan bir birleşme olacağı gözüküyor. Ve burada gerçekten daha zeki, daha keskin, daha deneyimli davranmanız gerektiğini söylüyor. Ve zaten bu süreçte artık size fayda vermeyen insanlar ya da bu kişiyle alakalı bir mesafe koyacağınız gözüküyor. Ve aynı zamanda şimdi bu kişinin çevresinde de boşanmış ya da bekar olan bir hanımefendi var. Onu da söylüyor. Beyefendiler için bu hanımefendi onun arkadaşı ya da ailesinden bir üye olabilir. Bu okumayı izleyen hanımefendiler için de onun arkadaş gibi gördüğü aslında bir kadın var burada. Ama bu kadın boşanmış, bekar birisi. Ama yani sizinkinin ona karşı bir duygusu, bir sevgisi yok. Ama gündeminde bu hanımefendi var. Yani bir şekilde konuşuyor, dertleşiyor, onun derdini anlatıyor. Hani destek alıyor. Şimdi bu kadın da çok böyle deneyimli çünkü. Ve net de bir insan. Hani mesela aklınızdaki insan net bir, kararlı bir insan değil ama bu kişi çok net bir kişi. O yüzden onunla böyle sohbet, muhabbet tarzını ediyor ama şimdi bu kadın ona karşı o kadar masum duygular beslemiyor. Yani bu kadının da sizinkine karşı altta bir duygusallığı olduğunu söylüyor özellikle. Bu dönemde aklınızdaki insan iş için ya da vakit geçirmek için bir yolculuğa çıkacak olarak gözüküyor. Ve bir fırsat gelecek, bu zamana kadar hani uğraştığı şeylerle alakalı olabilir. Çünkü zaten sabırlı olmaya çalıştığı bir dönemden geçiyor. İstedikleri gibi gitmiyor. Ve bu zamana kadar gerçekten uzun zamandır hatta planlar yapıyor, düşünüyor, bir yol çizmeye çalışıyor ve İleride diyecek ki hani bir seviye sonra yani bunu tercih etmişim, iyi ki de bunu yapmışım gibi noktaya gidecek açıkçası. Size karşı özellikle pişmanlık içerisinde hani görüşmek istiyor, evet. Ama şöyle bir noktası var. Yani keşke ona bunları yapmasaydım. Çünkü aranızda yaşanan o kırdığı, döktüğü, dağıttığı şeylerin farkında. Ve hep bunları düşünüyor kendi kendine kaldığı zaman da. Hani sonuçta siz ona değer verdiniz, vermeye çalıştınız, yanında oldunuz. Ama o hep elinin tersiyle itti, sizi yalnız bıraktı ve bu noktada hala bir şansınız var. Bakın buradaki kupalar ona şansının olduğunu gösteriyor ama o arkası dönük. Yani zaten siz de bunu anlamıyorsunuz. Beni kırdın, incittin, evet. Ben senin toparlamanı istiyorum. Özür dile, mücadele ama sen yani bunu siz diyorsunuz. Bunun için de bir şey yapmıyorsun. Yani hem kırıp döküyorsun hem de gelip de bir toparlama, bir özür dilemiyorsun gibi bir noktadasınız. Bunun bu bakış açısından, bu düşüncelerinden hoşlanmıyorsunuz. Ama o da olumsuza odaklanıyor çünkü. İşte keşke şöyle olmasaydı, keşke böyle olmasaydı. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Ve şöyle bir şey var. Bakın bu kişi kendini affedemiyor. Diyor ki ben yakışı olmayan şeyler yaptım ve hiçbir zaman senin arkanda duramadım. Kendini affedemiyor. Hani her ne kadar dik, kibirli dursa da altta gerçekten kendini affedemiyor. Hani vardır ya mesela tükürdüğünü yalamak gibi olur. Bu kişinin yaptığı şey de o. Hani o noktada kapıyı kapatıp çıkıp gitmek kolay ama altta duyguları var. Hala seviyor. Hala istiyor. Mesela bunu düşündüğü zaman da gerçekten kendine kızıyor bu noktada. Ama o da şöyle düşünüyor. Normalde ben herkese karşı böyleydim, böyle yaptım. Ama sana karşı diyor, beni durduran bir şey var. Yani aranızda yaşananların da bir nedeni varmış. Bir sınavmış, bir öğretiymiş. Ama bunları göremiyor bu kişi. Hani şunu demiyor yani bunlar oldu da tamam kaderdir. İşte bunlar düzelsin noktasında değil de işte hani şu da oldu, bu da oldu, bunu da yaşadık. Bu noktaya da getirdim gibi biraz karamsar. Zaten bu ruh halini hissedersiniz onun üzerinden. Böyle bir noktaya Aslında toparlanabilecek bir noktada. Ama hep kayba odaklandığı için, hep böyle hemen tükendiği için. Oysa herkes birçok şey yaşıyor. Yani bir şey olmadı diye hayata küsersek her zaman, biz hiçbir zaman bir şeyleri elde edemeyiz. Ama bu kişide öyle bir şey yok. Dirayet yok, güç yok, kendi ayaklarının üzerinde durma yok. Karakter olarak çok aşağıda. Mesela ben size bugün ya da her zaman okuma çektiğim zaman da sadece bu kişinin duygu düşüncelerine değil, mesela zihinde düşündüklerini de gördüğüm zaman, karakterini gördüğümde bile bazen böyle şey geliyor bana, bir kal geliyor. <laughs> Çünkü gerçekten o tarzdaki insanlarla bizler bile çalışırken çok zamanımızı alıyor. Bir şeyler anlatmak, gerçeği göstermek. Bir de düşünün yani bu kişinin kendine de zararı var. Bazen kendini de düşünmüyor. Kendine de kötü bir hayat sunuyor. Kaldı ki size bunu yaşatmayacak. Bunu da düşünmek gerekiyor. Ama bu kişiyle ilgili önünüze bir fırsat gelecek. Yani tekrardan aranızda bir ilişki başlangıcı olacak. Sadece birazcık daha bekleyin. Dediğim gibi şu andaki zaman o zaman değil. Beklemede olmanız gerekiyor. Bu ilişki için, bu insan için birazcık daha tarafsız olmanız lazım. Yani hiçbir şekilde ne olumlu ne olumsuz bir enerji akıtmadan sabit bir şekilde olmanız gerektiğini söylüyor. Yani bugünlük bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Aklınızdaki insanlar için. Özel seanslar için, birebir seanslar için Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Sizler de diğer insanlar gibi destek alabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.